Dün bu şekilde kaputu parçalamaya çalıştım ama kaputu parçalayamadım. Orada diyenler olmuş, niye kaput ya arabanın tavanına, camlarına falan gir diyenler var. Bunları da ilerleyen zamanlarda yapacağım. Bunun hepsi zamanla olacak işler. İlk etapta hıncımı kaputtan aldım. Hatta şuradaki çekiçle yaptım. Levyeyi kullanmamıştım. Levyede elim acır diye kaputu bu şekilde bir hale getirmiştim. Ben bu kaputu parçalayamadım çekiçle. Neyle parçalayabilirim? Bir önerisi olan varsa söylesin. Aşağıya yorum olarak yazsın. Ben bu kaputu onunla parçalamaya çalışacağım. Bu arada arabamız hala çalışmıyor. Hani hemen bir onu da bir size gösterelim. Arabayı çalıştırmadan evvel bir kaputu bir detaylı bir şekilde göstereyim, anlatayım. Bu arabanın kaputu orijinal kaputuydu. Yani bunların orijinal kaputları da GM'lerin 1000 lira civarı falan olması lazım. Bu kaputu tamamen mahvettik. Ya hani bilmiyorum düzelir mi de. Şöyle bir açalım bakalım. O ne lan? Bu ne? Allah cezanı vermesin. Fare. Gene fare var. Motorun içine girmiş, gezmiş buralarda ya. Bak bokunu yapmış buraya. Fare boku bu. İşemiş, sıçmış. Ya bu fareden ne yapacağız ya? Kapan kuracağım herhalde. Bak daha öncesinde de bir tane vardı. Anam, aha, aha, aha gördüm seni. Lastiğin arkasına gitti. Arabanın altından lastiğin şuraya içeri girdi. Bir tane daha vardı burada. Onu öldürmüştüm. Yine bir tane daha dolanıyor. Vallahi gördüm. Vallahi gördüm. Ona ben yine bir kapan kuracağım. Daha öncesinde olan şu MAF sensörü var bakın burada. Ulan arabayı bir gün çalıştırdım, bir baktım. Araba 1000 devirde, 1500 devirde sabit çakılı çalışıyor. Ana sonra bir baktım burada soket vardı. Soketi dibinden ısırmış, koparmış, yemiş. Hatta bakın şurada bir yer daha var. Bak buraları falan yemeye çalışmış. Şimdi burayı sıçmış. Ana, opo, arabanın her tarafı bok olmuş. Vallahi billahi yemiş, sıçmış, bitirmiş ya. Ulan fare. Şurada arkada lastiğin arkasından şeyler. Bak bak kuyruğu gözüküyor bak lastiğin arkasında. Dur. Bak sesi geliyor. Bak. Sesi kesti.
Çık lan lanet olasıca. Terk et burayı. Burayı boşaltma zamanım geldi benim ya. Ben burayı temizleyeceğim. Aynen anlaşıldı. Bu jantları buradan kaldırayım. Baya da büyük ya. Ulan bir çıksa bana bir saldırsa yemin ediyorum ben korkarım. <laughs> Zaten bak daha önceden buralara falan da boklarını yapmıştı, görmüştüm de motora girdiğini daha yeni görüyorum. Ama ona bir çözüm bulacağız ya. Bu olmaz. Bu iş böyle olmaz. Neyse. Bakın alt tarafta kaputun zaten maskesi yok. Buraları falan şeydi. Hani buraları falan çünkü göçtü. Şuraya vurunca düzelir herhalde. Oğlum fare gibi dolanıyor buralarda ya. Bunu yine bir motorunu yıkatacağız ya. Arabanın her tarafı bok olmuş. Ah bak düzeldi. Bakın bu şekilde. Şimdi bunda bir konuyu dağıttık. Fareye daldım. Çok fena konuyu dağıttım. Şimdi bir buna airbag testi yapacağım ama airbagleri açıyor mu açmıyor mu? Onu bir göstereceğim arkadaşlar. Ön tampona buradan ön tampondan vuracağım. Vurarak bakalım airbag araç airbag açacak mı açmayacak mı göreceğiz. Bu arabada 8 adet airbag var. Onları da göstereyim. Bu araba normal güvenlik paketli bir Opel. Yani Opel Astra. 8 adet airbag'imiz var. 1, 2 orada var. 2 de 1 böyle 4 adet. 2 tane koltuk yanlarında var şu köşelerde. 6 tane yani 2 koltukta var. 6 tane. 2 tane de şu perdelerde var arkadaşlar. Bir tane burada. Bir tane de burada. 8 adet airbag'imiz var. Şimdi arabanın önünden çekiçle vuracağım. Bakalım airbag patlaması yapacak mı? Benim tahminimce buradan patlatır herhalde diye düşünüyorum. Bakalım airbaglerimiz çalışacak mı? Bir test edelim. Bir gün hiç unutmuyorum. Bu öldürdüğüm fare şuradaki yukarıdaki tuğla girintileri var ya, oraya girmiş. Arabanın altındayım ben de, bir şey yapıyorum. Ne yapıyorum ne ediyorum bilmiyorum. Ya bakımını ben yapıyordum, bir şey yapıyordum. Pıtır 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 devamlı bir şeyler dökülüyor. Ulan yukarı şöyle bir baktım. Buraya kafasını sokmuş, çıkarmış buradan kafasını. Oradan bana bakıyor. Vay dedim namussuz. Sonra onu öldürdüm. Yine bir tane daha girmiş şimdi. Kameraları yerleştirdim. Bir tane kameramız burada. Bir tane kameramız da şöyle açalım. Bakın burada airbag patlarsa airbag'i buradan çekecek arkadaşlar. Bu şekilde.
İki tane kameramızı şu an yerleştirdim. Bir de elimdeki kamerayı kullanacağım. 3 adet kamerayla çekim yapacağız. Ben bu arabanın ilerleyen zamanlarda tavanını falan, yani kesmeyi, kabriyo yapmayı da düşünüyorum. Aslında ben ilk etapta bu arabanın motorunu parçalayacaktım ama biz kaportaya da girdik. <laughs> İş iyice, iyice çığırından çıkmaya başladı. Bu arabayı kabriyo yapmayı planlıyorum. Biraz daha zamana ihtiyacım var. Aslında ilk etapta motoru parçalamak istiyordum ama artık kaportaya da girmiş olduk. Hadi bakalım airbag testi yapalım. Evet arkadaşlar, çekiçimi aldım. Şimdi çekiçle arabamız yürümediği için mecburen çekiç kullanmak zorundayım. Eğer araba yürümüş olsaydı dediğim gibi şey yapacaktım. Hani duvara falan gireyim diye düşünüyordum ama araç yürümediği için şu an mecburen çekiçle gireceğim. Bu arada motor beyni tamircisi de arama içerisinde, tanıdığı olan falan varsa muhakkak benimle yorumlarda iletişime geçsin. Şimdi bakalım tampona tampona vuracağım.
Arabanın tamponu darmadağın oldu ama airbag açmadı. Hani bilmiyorum niye açmadı. Bu arada tamponum çok kötüymüş ya. Her tarafı macunmuş tamponda. Bu sis kapakları falan patladı. Burası patladı. Tamponun tırnakları gitti. Tamponun tırnakları kırıldı. Şu Amerikan Park şeyimiz gitti. Burada sis kapağı vardı. Yo, ya şey far temizleyici mi? Ya far şeyi var ya bunlarda. Bende yok bu. Çakmasıydı. Onun kapağı düştü. Buradan kırık vardı zaten. Şu <laughs> ızgara gitti. Bakın şuradaki ızgara düştü. Ondan sonra şöyle yan tarafa gelelim. Bakın bu taraflarda sağlam sağlam vurdum ama buraların boyaları falan attı. Burası sis de gitmiş. Sis de düşmüş. <laughs> Buradaki sis de gitmiş. Gördüğünüz gibi bakın çeki demir halat şeyi falan düştü. Sis patlamış. Tampon. O far da gitmiş. Bak. Far da tamamen sallanıyor. <laughs> Ya tampon mefta. Tamponu sökeceğiz. Tamponu sökeyim bari ben ya. Aynen. Airbag patlatmadı arkadaşlar. Bu kameralarda kayıtta zaten. Bakın herhangi bir patlama olmadı. Bu da kayıtta. Şu da kayıtta. Ama herhangi bir şey olmadı. Bunu daha değişik bir şekilde deneyeceğim. Bu arada kaputu tamamen parçalamak istiyorum. Nasıl parçalayabilirim? Lütfen aşağıda yorum olarak yazarsanız sevinirim. Ekstradan bir de videoya like atarsanız mutlu olurum. Demek ki araba çalışmıyorken airbagler devreye girmiyormuş. Bunu da öğrenmiş olduk. Ben de yolda giderken, yani motor beynini yaptıktan sonra yolda giderken bir yere gireriz. <laughs> Airbagleri patlatırız. Dediğim gibi tavanı kesmeyi, tavanda bir iki bir şeyler yapmayı, kapıları sökmeyi, arabayı komple tamamen parçalamayı düşünüyorum. Motorunu, şanzımanını, her tarafını parçalamayı düşünüyorum. Tabii bunları zamanla yapacağım. Bu seferlik bu şekilde oldu. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yeni videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.